O bir Masterchef aşığı. C C C C C C Cansu hoş geldin.
Hoş geldim bence de. <laughs> Siz de Siz de hoş geldiniz. Şimdi bu tişörtü neden böyle tutuyorum? Bütün program boyunca da böyle tutmayı düşünüyorum. Bir, kangrenle mücadeleye dikkat çekmek istiyorum. İkincisinde de kimi desteklersem destekleyeyim hiçbir şekilde ne şampiyon olabiliyor ne ceket alabiliyor. Hatta ilk ona dahi kalamıyor. Buradan destek desteklediklerime de bir çok teşekkür bir çok teşekkür ediyorum ama asla iki çok teşekkür etmeyeceğim. Şimdi biraz bahsetmek isterim. Bu bırakıyorum çünkü kangrenle mücadelemize dikkat çektiğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi bir şeyden bahsetmek istiyorum. İlk ceketi Tahsin aldı. Şimdi kim ceketi alır devamında bilmiyorum ama Barbaros ve Esra'nın alacağına eminim çünkü <laughs> Ares Bilgi öyle yazmış. Umarım tutturur. Ee, şöyle bir şey, Esra'nın kesinlikle hak edeceğini düşünüyorum. Çünkü Esra sürekli e, çabalıyor. on üç kez potaya girdi. Onlar gibi aşçılık eğitimi almamasına rağmen All Star'da iyi bir mücadele veriyor ve gerçekten çok temiz çalışıyor. Yani masasına bir bakıyorsun tertemiz, pırıl pırıl. Reklam alacaksa bu kadın reklam alsın. Kızılcık şerbetine verecekseniz bu reklamı, bu kadın reklam alsın. Ve onun da ceket giymesini istiyorum. Barbaros'un da ceket giymesini istiyorum. Şöyle oluyor MasterChef'te, ilk kez oluyor bu. Normalde dört kişi ceket giyiyordu. Bu sene beş kişi ceket giyecek. Eğer tabii ben doğru anladıysam. <laughs> Ve bu hafta bitmiyor Masterchef. Sonra haftaya, de, haftaya devam edecek. Haftaya Masterchef bitecek. Yani yedi Ocak'ta şampiyon aslında belli olacak.
Ya final yedi Ocak mı?
Final yedi öyle diyorlar. Ben de bunu anladım. Çünkü yani Survivor'la MasterChef'i aynı anda yayınlayacaklar. Bu hafta full Masterchef gelecek. bir Ocak'ta Masterchef yayınlanacak. O hafta büyük ihtimalle ya da ondan sonraki hafta bir dinlenme süresinden sonra da Masterchef finali yayınlanacak.
Hı.
Çünkü zaten yarışmacılar da söylüyor. üç dört günlük bir yarış, dinlenme süremiz var diye.
Hı hı.
Şimdi geçen hafta olanlardan biraz bahsetmek isterim ben. Geçen hafta son takım oyunu oynandı, son ödül oyunu oynandı, son dokunulmazlık oynandı. Artık bunlar oynanmıyor. Ve geçen hafta e, mavi ve kırmızı takım mücadele etti. Bence kıyasıya bir mücadeleydi. <laughs> Bayılırım bu cümle, bu ifadeye. Şey, e, mavi takımın kaptanı Tahsin oldu. Kırmızı takımın kaptanı da Eren oldu. Kırmızı takım üç sıfır kaybetti. Buradan kendilerini tebrik ediyorum. <laughs> Aynı benim hayatım gibi. Beni motive ediyorlar. <laughs> Bu kayıplar beni çok motive ediyor. Ve elenen isim Batuhan oldu. Batuhan'da da şöyle bir şey var. Aşırı bir neşe var. Anlamadığım bir neşe. Yüksek ihtimalle bir şey kullanıp geliyor. Yani bir, <laughs> yani iddiaları yanıtlarsa çok sevinirim. Ama mahkeme yoluyla kesinlikle olmasın ya da sıcak çikolata falan içiyor. Başka bir ihtimal aklıma gelmiyor çünkü. Aşırı neşeli. Adam şey diyor yani iyi ki eğlendim.
Böyle olacaksın.
Böyle hayatta, hayatta gerçekten böyle olacaksın. Hayata böyle tutunacaksın.
Peki kim şampiyon olur Cansu? Bu yolun sonunda kim kazanacak?
Valla benim favorilerim biliyorsun Ali Can'dı, Cemre'ydi, Barbaros'tu, Kıvanç'tı. İki kişi kaldı geriye zaten. Barbaros ve Kıvanç. Barbaros'u da Kıvanç'ın aslında <clears throat> şampiyon olmasını isterim. Ama onların kesinlikle ceket giymesini istiyorum Esra'nın.
Hı hı.
Barbaros'un ve Kıvanç'ın kesinlikle ceket giymesini istiyorum. Bir de çok özel bir bilgi vermek istiyorum. Aslında şöyle, önce şundan da bahsetmek istiyorum. Bu hafta tavuk yaptılar. Tavuk kızartma. Yani lütfen artık farklı ürünler yapın. Tavuk bizde de var. <laughs> Ben farklı şeyler görmek istiyorum. Ahtapottu, oydu buydu. Alengirli delengirli böyle fıçı fıçı arttırın yani. Bir şey, güzel bir şeyler yapın artık yani. Görme, benim alamayacağım <laughs> şeyler yapın, yalvarıyorum. Bunu söylemek istiyorum. Yani börek falan yapıyorlar, benim cinlerim tepeme çıkıyor.
Tavuk ne ya?
Tavuk ne ya? K F C tavuk yapmışlar. Onu hadi pas geçiyorum. Sadece şu sır bilgiyi vermek istiyorum. Bu sır bilgi gerçekten kimsede yok. Hani özellikle sizlere söylüyorum. Mehmet Şef'le ilgili. Ee, Mehmet Şef e, saç boyasını değiştirmiş. yedi üç kuru kahve L'Oreal yapmış. Aslında yedi bir kullanıyor. Ben de çünkü öyle bir ayrım yaptım. Burada boya izi kalmış. Oradan yakaladım. yedi üç L'Oreal kuru kahve. Mehmet Şef'im, ona bir dikkat edersen çok sevinirim. Bu kadar söyleyeceklerim. Yorumlarda buluşalım. Kim ceket alır? Lütfen yorumlarınızı istiyorum. Ee, kim hak etti? Bence Esra kesinlikle hak etti. Bunları da belirtin ve beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
A-
Survivor'da görüşelim mi? Onu da bilmiyorum. Siz karar verin.
Ağzına sağlık Cansu.
Görüşmek üzere.